Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vefale Talıb'ın imza, bana imzaladığı kitabını okudum ve çok güzeldi.
Ne yazıyordu kitapta? Ne anladın?
Çocuklar oyuncaklarını küstürmesin yoksa kaçabilirler.
Evet, çocuklar oyuncaklarına iyi davransınlar. Eğer iyi davranmasa oyuncaklar küser ve kaçarlar, değil mi?
Hı hı.
Ama sen zaten oyuncaklarını seviyorsun, kıymetini biliyorsun.
Evet.
Şimdi bak bakayım senin için ne imzalamış? Oku bakayım.
Ee, işte o sürpriz yere geldik.
İşte o sürpriz yere geldik. Evet.
Bir sayfa daha açmam gerek. Oy. Hı.
Evet, oku bakayım.
Dünyanın en tatlı çocuğu Koray Yılmaz'a sevgilerim ile.
Teşekkür edelim mi Vefale Talıblı Hoca'ya?
Evet.
Ne diyeceğiz? Teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ediyorum hocam.